Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yükselen burç nedir, yükselen burç nasıl hesaplanır ondan bahsedeceğim. Öncelikle yükselen burcumuzun ne olduğunu öğrenelim. Sizlere şöyle anlatayım. Yükselen burcumuz arkadaşlar kişinin doğum anında doğu ufkunda yükselen burca verilen isimdir. Yani bu doğum haritasında arkadaşlar doğu ufuk çizgisine bakıldığında doğu tarafında bir burç gözüküyor. O sizin yükselen burcunuz oluyor arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl hesaplayacağız? Nasıl öğreneceğiz? Öncelikle bize en çok gerekli olan doğum saatimiz. Ben bunu doktorumla konuşup iyice doğrusuna doğru öğrendim arkadaşlar. Mesela şimdi ben kendi yükselenimi hesaplayacak olursam 17 Eylül, bakayım pardon, 2004. Saat ise öğlen 3'ü şöyle 47 geçe. Doğduğunuz ili de yazmanız gerekiyor. Ben şöyle Bursa Yıldırım arkadaşlar ve hesapla diyoruz. Hesapla dedikten sonra gördüğünüz üzere benim asıl burcum Başak Burcu arkadaşlar. Güneş burcundan Başak Burcu. Yükselen burcumsa Oğlak Burcuymuş o kadar arkadaşlar. Bunları öğrendik. Şimdi evet gördüğünüz üzere yani benim asıl burcum Başak, yükselenim ise Oğlak. Siz de bu şekilde kendi yükselen burcunuzu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olur ve videoyu like atarsan çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.